Nazilerin gizli çalışmalar yürüttükleri, farklı teknolojik gelişmeler üzerinde çalıştıkları ve hatta insanlar üzerinde yasaklanan deneyler yaptıkları yıllardır konuşulur. Nazi Almanyası'nın savaş döneminde U F O ürettiği ve kullanıldığı da en çok ilgi çeken ve araştırmaya değer konuların başında geliyor. yedi Haziran bin dokuz yüz kırk beş tarihli New York Times gazetesindeki haber şöyleydi. Uçan daireler bir gizli silahtır. Almanlar tarafından üretilmiş ve ülkenin batı sınırında ortaya çıkmıştır. Amerikan Hava Kuvvetleri'nin verdiği bilgiye göre Almanya göklerinde uçan gümüş balonlar görülmüştür. Hatta bunların bazıları neredeyse saydam yapıdadır. Haberin medyada yer almasından sonra dünya çapında U F O ihbarları arttı ve bu uçan dairelerin Alman yapımı silahlar olduğu dedikodusu hızla yayıldı. İnsanlar tarafından Alman silah endüstrisinin bu garip nesneleri ürettiğine inanılıyordu. U F O gözlemleri hızla artarken özellikle İskandinavya gökleri sık sık uçan gemiler tarafından ziyaret ediliyordu. İskandinavya'da Alman garnizonları kurulmuş ve bunlar savaşın sonuna kadar bölgede kalmışlardı. Bu dönemde S S ideolojisi yapılan bilimsel araştırmalar doğrultusunda insanlığın yararına ve çok sayıda kişi tarafından kullanılabilecek yeni enerji kaynakları aramaya yönelikti. Bir süre sonra Victor Schonberger'ın uçan daire taslakları ortaya çıktı. Hazırlanan plan ve çizimlerin ünlü temasçı George Adamski'nin bin dokuz yüz elli iki yılında resmini çektiği U F O'larıyla inanılmaz bir benzerliğe sahipti. Almanlar bin dokuz yüz kırk bir ve bin dokuz yüz kırk iki yıllarında daire biçimli uçak üretimine çoktan girmişti bile. Ancak ilk denemelerde çok büyük yapım hataları ortaya çıktı. V bir, V iki, V dörtten sonra bin dokuz yüz kırk iki yılında mühendis Richard Miethe, İtalyan bilim adamı Giuseppe Belluzzo ile V yedinin yeni modeli üzerinde çalışmaya başladı. Zaman geçerken Hitler'in de desteğini alan Miethe ve Bellonzo ekibi Schriever ve Habermohl ilişkisiyle ortak araştırmaya girdiler. Böylece inanılmaz efsanevi V yedi ortaya çıktı. İlk uçuş denemesi yirmi bin sekiz yüz on üç metre, ikinci uçuşta ise yirmi dört bin iki yüz metreye kadar yükseldi. Diğer yandan Vril adıyla bilinen uçan diskler projesi de devam ediyordu. Bu projenin mimarı Schumann grubuydu ve mucize yaratan silahlar konusunda uzmanlaşmış S S E dört bölümünden destek alıyordu. Vril bir serisinde tam on yedi cismin üretildiği biliniyor. Disklerin çapı on bir nokta elli altı metreydi ve iki bin dokuz yüz kilometre saat hızına ulaşabiliyorlardı. Garip bir biçimde Vril bir ve Vril dokuzun görünümleri Amerikalı astronot Edwin Aldrich'in ay yüzeyinde gördüğü nesnelere çok benziyordu. Almanlar savaşın sonuna kadar silahlarını mükemmel hale getirmek için çalışmayı sürdürdüler.
Yeni projelerine ateş topu adını vermişlerdi. Radyo dalgalarıyla yönlendirilen ateş toplarının tek amacı vardı. O da yok etmek. Düşman uçaklarından çıkan gazı buluyor ve radarlarını işlemez hale getiriyordu. Motorun ya da elektrik sisteminin tümüyle çökmesini sağlayan ateş topları ürkütücüydü. Bu özellik bazı U F O gözlemlerinde U F O'nun yakın teması sırasında araba motorlarını durdurması, elektrik kesilmesi ya da elektrikle çalışan cihazlardaki geçici bozulmayı akla getiriyor. O dönemde bugün U F O adını verdiğimiz dairesel biçimde taşıt araçları inşa edildi, kullanıldı ve tanıklar tarafından sayısız gözlem yapıldı. Çok gizli askeri belge özelliği taşıyan gözlemde tanığın adı ve kimliği açıklanmamıştır. Tanığın açıklamaları ise şu şekildedir. Almanya'nın Bavyera bölgesindeydim. Cumartesi öğleden sonra akşam olmak üzereydi. Karşı taraftan yüksekliği pek de fazla olmayan uçan bir cismin yaklaştığını gördüm. Çapı sekiz ila yirmi metre arasındaydı. Çevresine ıslık sesi yayıyordu ve cisim hafif bir titreşim ile sarsılıyordu. Cismin alt kısmında üç yarım küre, bir tane de mavi nokta vardı. Ortadaki gamalı haç resmi hemen dikkatimi çekti. Pencereye benzer bir şey yoktu. Sadece delikler vardı. Bu ıssız mekanda ve çevrede artık çalışmayan eski fabrikalardan başka bina yoktu. Garip cisim alçaldı ve görebildiğim kadarıyla bir duvarın arkasında yere indi. Az sonra ortaya çıkan kamyon cisme yaklaştı ve uzaktan pek de seçemediğim şeyler olmaya başladı. Sadece insan formunda iki silüet görebildim. Biri uçan cismin alt tarafında, diğeri ise üstündeydi. Türk tarihinde zamanda yolculuk kavramı üzerine en çok, belki de tek eğilen kişi olan ve çalışmalarını halen Denizli'de devam ettiren Çetin Bal ise şu açıklamaları yaptı. U F O teknolojisi konusunda çalışmalar yapan Nazi Almanyası, görünmezlik teknolojisi, zamanda yolculuk ve boyut atlaması konularıyla da yakından ilgilenmişlerdir. Hatta bu ve benzeri teknolojilerin araştırılması için Tibet ve Hindistan taraflarına Vimana adı verilen destanlarda adı geçen uçan araçların tarih öncesi kayıtlarının incelenmesi yönünde bir ekip gönderildiği konuşulmaktadır. Benim kanımca o dönemdeki Nazi bilim adamları elektromanyetik gücün birçok olağanüstü gibi görünen fenomenlere yol açabileceğini biliyorlardı ve bahsi geçen teknolojilerin elektromanyetizmin gizemli yapısı içinde çözülebileceğini her nasılsa bir şekilde biliyorlardı ve elektromanyetizmin prensiplerini kullanarak yer çekimine karşı gelebileceklerini düşünüyorlardı. Hitler okült bilimlerle de ilgileniyordu. Alman ırkının geçmişteki bir uygarlık olan Atlantis'in devamı olan üstün bir ırk olduğunu düşünüyordu. Adolf Hitler spiritüel yani ruhsal bilgilerle ve bu kanaldan yapılan dünya dışı bağlantılarla da ilgilenmekteydi. Her ne kadar da bilinen alışıldık tarih kayıtları içinde yer almasa da Hitler'in U F O'lar ile ilgili bir takım çalışmalar yaptığı ve hatta U F O'ları kullandığı doğrudur.
İnanması hayli güç bir spekülasyona göre o zamanlar Adolf Hitler'in sağ kolu olan General Himmler'a bu görev verilmişti. O da son derece negatif bir varlık olduğu için düşünce formu şeklinde negatif Orionlu uzaylılardan yardım alarak çok gelişmemiş U F O araçları yaparak kullandıkları söylenebilir. Ama gelişmiş U F O'ları kullanmalarına dünya dışı konfederasyon tarafından izin verilmemiştir. Eğer dünyaya koruyucular ve Satürn Konseyi tarafından karantina uygulanmamış ve özgür irade yasası olmasaydı Hitler gelişmiş U F O'ları devreye alacak ve tüm dünyayı bir hafta içinde denetim altına alabilecekti. Almanya'da ortaya çıkan tarihi kaynaklar Hitler'in savaşın son döneminde U F O'lara benzeyen uçaklar geliştirdiğini ortaya koydu. Alman belgeseline göre bin dokuz yüz kırk üç yılında Naziler Avrupa'da üstünlüğünü korumaya devam ediyordu. Ancak diğer bölgelerde orduları gerilemeye başlamıştı. Bunun üzerine Hitler çareyi Pseudonym yedi adı verdiği kanatsız uçaklar üretmekte buldu. Andreas Ip adlı bir mühendisten çalınan planlarla hazırlanan prototip uçaklar radarlara yakalanmıyor ve kendi çevrelerinde dönerek hareket ediyordu. Hazırlanan on beş prototip uçağın görüntüsü U F O'lara benziyordu. Hitler test uçuşları başarıyla sonuçlanınca bunları dostu İtalyan lideri Mussolini'ye de tanıttı. Mussolini'nin silah danışmanlarından Luigi Romersa, Almanların U F O'sunu yuvarlaktı. Ortasında çevresi tamamen camla kaplı bir kokpiti, kenarında jet motorları vardı diyerek tarif etmiştir. Fabrika hataları nedeniyle uçaklar üretilemedi. Savaşın son aylarında da Prag'da Skoda fabrikası ile beraber çizimleri ve prototipleri de yok edildi. Haziran bin dokuz yüz otuz yedide Hitler ve Goering'in de aralarında bulunduğu Nazi ordusunun başta gelenleri birliklerinden özel olarak seçilmiş kuvvetleri ülke dışına yolladılar. Bu birliklerin görevi uzay ve uzaylılarla ilgili bilgi toplamaktı. Araştırmalar sırasında Türkiye sınırları içinde Nuh'un gemisinin bulunduğu farz edilen Ağrı Dağı'nda bazı hikayeler dinlediler. Bu hikayelere göre iki yüz nesil önce gökyüzünden büyük ve de çok gürültülü bir ev yeryüzüne indi. Ev olarak adlandırılan uçan nesnenin çıkardığı gürültü köyde bulunan herkes tarafından duyulmuştu. Daha sonraları köy halkından biri bu nesneyle karşılaşmış. İçinden çıkan insana benzeyen varlıklar adamı selamlamış. Adama gemiye gelmesini söylemiş. Adam köylülere geminin dışının dokunulmayacak kadar sıcak ve parlak olduğunu, ayrıca içeri girdikten sonra da geminin havalanıp bir kuş gibi uçtuğunu, adamların içeri girdikten sonra taştan yapılmış şapkalarını çıkarıp onunla konuştuğunu anlatmış. Anlatılan hikaye Almanya'ya bildirildi. Bir ay sonra aynı bölgeye iki birlik daha gönderildi. Birinci grupta Hitler'in ünlü kimyasal ölüm silahlarını üreten bilim adamları vardı. Bu grup bahsedilen evi bulmak üzere görevlendirilmişti. Bilim adamları o günün bütün teknolojisini kullanarak bahsedilen evi aramaya başladılar. Sonunda da bu amaçlarına ulaştılar. Bir dağın tepesindeki mağaranın içinde bu gemiyi buldular. U F O yirmi beş metre genişliğinde ve sekiz metre yüksekliğindeydi. Dünyada bulunmayan katı bir maddeden yapılmıştı.
Bilim adamları gemiyi çalıştırmayı denediyse de başarılı olamadı. Aralık bin dokuz yüz otuz sekiz yılında bulunan U F O büyük bir gizlilik içinde Almanya'ya getirildi. U F O araştırması için Almanya'daki en ünlü bilim adamları Münih'in kuzeyinde kurulan bölgelere getirildiler. Araştırma laboratuvarı başka kuvvetler tarafından fark edilmemesi için eski tuz madenlerinin bulunduğu bir bölgeye konuşlandırıldı. Fakat bu bölgenin Amerika Birleşik Devletleri ajanları tarafından fark edilmesi uzun sürmedi. Nazi bilim adamları ise U F O ve bileşenleri hakkında birçok bilgiye sahip olmuşlardı. Temmuz bin dokuz yüz kırk birde Amerika Birleşik Devletleri Oz Kodu adını verdikleri bir ajanını bu laboratuvara sokmayı başardı. Oz buranın resimlerini çekmiş, burası hakkında birçok belge almıştı. Fakat bunların Amerika'ya gönderilmesi sırasında Almanya'daki Nazi hazinesini toplayan Rus birlikleri tarafından bu belgelere el konulmuştu. Büyük bir Rus birliği bu topraklara gönderilmiş, ondan sonraki zamanlarda da ne bu kurulan U F O üssünden ve ne de belgelerinden hiçbiri bulunamamıştır. Bir başka ilginç olay ise şu şekilde. Rusya'nın R T R televizyonu Gezegenimiz adlı özel belgesel kanalında Adolf Hitler'in Piri Reis haritasını kullanarak Antarktika'da U F O üssü kurduğunu ileri sürdü. kırk dakikalık belgeselde Nazilerin ilginç deneysel çalışmalarını Rus askeri tarihçi Dimitri Filipov anlattı. Dimitrov'a göre Naziler Piri Reis'in on altıncı yüzyılda çizdiği haritanın çağdaş haritalara göre çok daha gerçekçi olduğunu ancak Güney Kutbu'nda ciddi sapma yaptığını fark etti. Bunun üzerine Nazi denizaltıları dipten araştırma yapınca hayretten dona kalmıştı. Piri Reis haritasında gösterilen Antarktika haritası on milyon yıl öncesinin henüz buz tutmamış kara parçasını gösteriyormuş. Bunun üzerine Piri Reis'in haritasının dünya dışı varlıkların bıraktığı bilgilerle hazırlandığı sonucuna varan Nazi bilim adamları bin dokuz yüz otuz dokuz yılına gelindiğinde Antarktika ortasında buzulların bir buçuk kilometre altında tatlı su gölleri bulmuş. Antarktika'ya Şivabla adını veren Almanlar buzların altında bilimsel ve askeri üs kurarak uçan daire teknolojisini içeren bulguları değerlendirmeye başlamış. Rus belgeselinde Piri Reis haritasıyla başlayan Nazi keşiflerinin en ilginç bölümü ise bin dokuz yüz kırk beş yılı sonrası dönemini kapsamakta. Berlin'e giren Amerikan ve Rus birlikleri elbette Nazi sırlarının peşine düşmüştü. Amerikan istihbaratı Antarktika'daki gizli Alman üssü varlığından da bu bölgelerden de haberdar olmuştur. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Amerikan donanmasından bir uçak gemisi, on beş savaş gemisi, Amiral Burton komutasında binlerce asker Güney Kutbu'na sözüm ona bilimsel sefere çıkmış. A B D donanmasının asıl amacı kutuptaki Nazi kalıntılarını yok etmekmiş. Bundan sonra kutupta yaşanan olaylar Rus tarihçilerin belgeselde söylediklerine göre günümüzde bile çok gizli damgasıyla sır olarak tutulmaktadır.
A B D savaş gemileri bölgeye ulaştığında suyun içinden tabağı andıran dev daireler havalanarak bilinmeyen ışınlar püskürtmek suretiyle elli Amerikan savaş uçağını birkaç dakikada imha etmiş. on beş savaş gemisinden ikisini de batırmış ve yüzlerce asker ise ölmüştür. A B D donanması ise kurtulanlar ile birlikte büyük bir hezimet içinde A B D'ye geri döndüler.